Finlandiya'da üniversite eğitimi için Y K S şartı var mı?
Hayır, Y K S şartı yok.
Finlandiya'da üniversite eğitimi için I E L T S, TOEFL, P T E gibi dil yeterlilik sertifikalarına ihtiyaç var mı ve kaç puana ihtiyacımız var?
Birçok üniversite için kabul e, İngilizce yeterlilik sınavlarına ihtiyaç duyabiliyoruz. Bu TOEFL olabilir, I E L T S olabilir, P T E olabilir. De, bir referans olması açısından lisans bölümlerinin birçoğu için altı sıfır bir I E L T S yeterliliğiyle kabul alabilme şansımız var. Bunun dışında hiç I E L T S yeterliliğinin şart koşulmadığı kimi bölümler ve okullar da var. Bunlar istisnai. Bazı araştırma üniversitelerinin ise minimum yeterlilik puanı altı buçuğa kadar çıkabiliyor.
Peki Finlandiya'da üniversite eğitimi için yaş sınırı var mı?
Finlandiya'da üniversite eğitimi için bir yaş sınırı yok.
Finlandiya'da üniversite eğitimi için lise diplomasında asgari bir puan şartı var mı?
Çoğunlukla yok ama olan bölümler ve programlar var. Bunlar istisna.
Finlandiya'da okul ücretleri iki bin yirmi beş yılı için ortalama ne kadar?
Önümüzdeki akademik yıl için, yani iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı için Finlandiya'da okul ücretleri çok değişiklik gösterebiliyor ama ortalama bir fiyat vermek gerekirse yıllık altı bin euro ile sekiz bin euro arasında bir eğitim bütçesi okulların birçoğunda eğitim almak için yeterli.
Finlandiya'da hangi bölümlerde eğitim alınabiliyor?
Finlandiya'da birçok farklı bölümde eğitim alabiliyoruz. Lisans anlamında gerekse yüksek lisans anlamında ama çoğunlukla hemşirelik, mühendislik ve business bölümleri ağırlıkta.
Finlandiya'da üniversite öğrencilerin çalışma izni var mı? Var ise kaç saat haftalık?
Finlandiya'da öğrenciler haftalık otuz saat çalışabiliyorlar ki bu da tam zamanlı çalışmaya çok yakın bir çalışma süresi. otuz saat çalışma deyince yanlış anlaşılabiliyor. Bu haftalık ortalamanızın yıl içerisinde otuz saat geçmeyeceği anlamına geliyor. Yoksa bir hafta içerisinde otuz saatin içerisinde birçok kez çalışabilirsiniz. Ortalamanız otuz saati geçmediği sürece yıl sonunda.
Peki Finlandiya'da öğrenci olarak gelirken vizeyle mi geliniyor, oturum izniyle mi?
Finlandiya'ya öğrenci olarak gelmek için zira bir lisans programı veya yüksek lisans gibi uzun dönemli bir eğitim programına kabul aldıysanız bir vize almanıza gerek yok. Ancak doğrudan oturum izni almanız gerekiyor ve bu oturum izni henüz siz daha Türkiye'deyken elinize geçmiş oluyor ve oturum izninizle Finlandiya'ya taşınabiliyorsunuz.
Oturma izinleri kaç gün içerisinde sonuçlanıyor?
Finlandiya'da oturum izin başvurularının süreci esasen biraz daha yoğunlukla, başvuru yoğunluğuyla ilgili doğrudan. Dosyamız işleme alındıktan sonra çoğunlukla yarım saat içerisinde hemen hemen her vakada aynı gün içerisinde sonuçlanıyor. Ama dosyanın işleme alınması için bir miktar süre beklememiz gerekebiliyor. Bu beklememiz gereken sürede çoğunlukla bir haftayla bir ay arasında değişkenlik gösterebiliyor.
Finlandiya'da oturma izni için banka hesabımıza ne kadar bir para göstermeliyiz ve bu paraya bloke konuyor mu?
Finlandiya'ya da oturum izni alabilmek için öğrenci oturumunu kastediyorum. Hesabımızda dokuz bin altı yüz euro para olmalı. Tek bir kişinin oturumunu bahsediyoruz tabii ki. İşin içinde aile ve çocuklar varsa bu miktar artabiliyor. Bu paraya herhangi bir bloke konulmuyor.
Çok güzel bir konuya değindin. Evet, ben yetişkin bir öğrenciyim. Evliyim ve çocuğum var. Eşim ve çocuğum da oturma izni alıp benimle gelebiliyor mu?
Finlandiya'da bir yükseköğrenim kurumundan kabul aldıysanız eşiniz ve çocuklarınız da on sekiz yaşının altındaki çocuklarınız sizinle birlikte Finlandiya'ya taşınabilir. Tabii ki bunun için belli başlı gelir yeterliliklerini de karşılamanız bekleniyor sizden.
Peki eşimin çalışma izni olacak mı?
Eşiniz tam zamanlı çalışma iznine sahip olacak.
Peki çocuğum?
Çocuklarınız on sekiz yaşının altında olduğu için bütün eğitimleri Finlandiya devletinin sorumluluğunda.
Hemen siz de bizimle iletişime geçerek Finlandiya hakkında ücretsiz danışmanlık alabilirsiniz.